Americano kokteyline Kont Camillo Negroni tarafından yapılan küçük bir dokunuşla hazırlanan Negroni, eşit miktarlarda Campari, kırmızı vermut ve cinle hazırlanmaktadır. Londra seyahatlerine ithafen soda yerine cin kullanan Kont Camillo Negroni aynı zamanda Negroni'nin de isim babasıdır. Mükemmel bir Negroni hazırlamak için karıştırma sürahisine eşit miktarlarda kırmızı vermut, Campari ve cin eklenir. Bir birim yani üç santilitre Campari, bir birim yani üç santilitre kırmızı vermut ve yine bir birim yani üç santilitre cini karıştırma sürahimize ekliyoruz. Doğru soğutma ve doğru sulanma için karıştırma sürahimizi bol buzla doldurup kokteylimizi karıştırıyoruz. Doğru sulanma için aşağı yukarı otuz, kırk, kırk beş döngü bizim için yeterli olacaktır. Damak tadınıza göre sulanmayı ve soğumayı kendiniz de test edebilirsiniz. Sonraki adımımızda bardağımıza bir blok buz ilave ediyoruz. Ve karıştırma sürahisi süzgeci yardımıyla kokteylimizi buzun üzerine süzüyoruz. Son olarak portakalın kabuğunda bulunan asitlerin ve yağların kokteylimize geçmesini sağlamak için portakal kabuğunu kokteylimizin üzerine sıkıp içerisine bırakıyoruz. İşte mükemmel bir Negroni.